İçin bunu daha sonra belki intro olarak kullanabilirim. Ah. <laughs> Aha sıçtı. Ya acı çekmesin dedim vallahi, düşününce çok canı yanacak çünkü. Ya belli onu kurtaramayacağız. Düşünce bir saniye, kurtarabilir miydik ya? Yok değil mi başka arkam? Allah! Hal. Hal hal. Dırı dırı dırı. Hal hal. Dırı dırı dırı. Hal hal. Ben Quick Learner'lık bir trait'im dedim ya. İkinci bir trait'im de şu Afrikalı çocuğun adını tek seferde söyleyebiliyordum bir ara.
U, V, V, V,
Uvu ve onun aksanıyla söyleyebiliyordum.
Osas.
Şu an yapacağım, bir saniye. Düşünmem lazım tekrar. Topluyorum enerjimi. Uvu ve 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 onyetu ve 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 obemu ve mosas. Teşekkürler.
Ovuvue vuevue onyetuenwevue ugbemugwem osas.
<laughs> İpeyi kaçırıyorlar. Bilgen yetiş. <laughs> Bilgen yetiş.
Kız.
Ben gidiyorum.
Kız nereye gidiyorsun kız? Kız geliyorum kız. Anam. Anam Arvat'ı götürüyorlar.
<laughs>
Anam bizi Arvat'ı götürüyorlar.
Ya.
Dur. Durun lan.
<laughs> İpek abi denize atın, deniz kızı götürüyor seni gemiye.
Tamam.
Bilgen yüzerek yetişmiş.
Durun. Guluk guluk guluk.
Utku, Utku çapayı kaldır.
Lan Arvat'ı kaçırdılar. Azıcık daha durun. Sizi harpunlayacağım.
Harpun kolçak.
Rest in peace diyorum bu arada.
Abi.
Alamıyorum sanırım.
Evet. Depoya atacaksın.
Ananı avradınız.
Ne oldu abi?
Abi yılan varmış ya. Anasını sattım mı? Sanırım sattım. Az siktir. Ananı orospu.
Japonca konuştum, küfretmedim lütfen. Deneyeceğim bir saniye. Bir saniye. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sana kalan hero. Köpürürsün. Bir tane fazla gitti, ayarlayamadım. Burası merkez Fight Club. <laughs> Hani karşılarında 26 artı 10. Ya şu kervandaki develeri salsak zaten ırzına geçer bu iki kişinin. Hani geçiyorum askerleri, köylüleri falan. Hani sadece develeri salsak, kervanı salsak kervan bunları yolda düzer. Neyine güvenip geldi o iki tanesi? Bilmiyorum. Hakikaten ya da sağlam miyoplar. O yıllarda da optik skill'i gelişmemiş şeylerin, doktorların, tıbbın. Optik skill diye bir şey yok. Bayağı bunlar toz mu taş mı falan derken belki girdiler. Anasını avradına. Ya eşşoğlu eşek, az önce niye anlamıyorsun? Range mode, range mode, range mode, range mode, range mode, range mode. Anlıyor. Range mode. Oyunda anlamıyor anasını satayım ya. Range mode. Hah, follow me. Şu çok iyiymiş bak, bunlar da 67'ye falan iniyor. Range Rover, Range Rover, Range mode. Abi Range Wish nasıl anlarsın? Ranger bir de saçma sapan. Fire mode. Ya siktir edeceğim şimdi ya. Fire mode. Fire mode. Fire mode. Fire mode. Ananın avradı. Eşşoğlu eşeğin evladı. Öyle bastırınca mı anlayacaksın illa? İt. Hiçbir fikrin yok. Gelip evi pavyona mı bilmem ne bede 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 yaparsan yani derler sana. Böyle ne bileyim sakin oturaklı insanlarından biriyimdir. Böyle at gibi gelip kişniye kişniye pavyon mavyon yazınca beni delilendirdin şu anda. Ne yaptın şimdi? Git şimdi annene şikayet et hadi. Hıyar. Bir de hiç olmayacak kelimeler falan söyledim yani. Neyse özür dilerim senden ya. Adın Osuruk gibi ismin var. Ben sana bir şey diyor muyum şimdi? At artık şu penayı. Ananı avradını al. Aa! Ulan öldü sandım ya. Gitara vur getir. Hani gitarın tellerini böyle cam diye aban. Sonra da bul getir, saçlarından tut getir falan diyorsa zannediyordum.
Gitara bul getir, saçlarını yol getir.
Meğer git ara bul getirmiş.